Cumhuriyet Halk Partisi Şanlıurfa Milletvekili Mahmut Tanal, Meclis Genel Kurulu'nda yaptığı konuşmada Urfa'nın sorunlarını anlatıp Meclis Başkan Vekili Sırrı Süreyya Önder'e "Bunlar nasıl çözülecek?" diye sordu. Önder'in verdiği "Sayın Tanal, sizde bir sıkıntı var. Çöpü müftüye, elektriği bana soruyorsunuz" yanıtı vekilleri güldürdü. Genel kuruldaki oturumunda yaşanan diyalog şöyle.
Değerli milletvekillerim, hepinize selam ve saygılarımı iletiyorum.
Rica ederim.
Asgari ücrete zam istiyorsan, emekli maaşına en az <clears throat> asgari ücret seviyesine çıkmasını istiyorsanızsa, bugün saat yirmi birde ışıkları açın kapatın eylemimize Şanlıurfa'da elektrikler kesik olduğu için Şanlıurfa'daki vatandaşlarımız bu hakkını kullanamamıştır. Benim, benim sizden istirhamım Sayın Meclis Başkan Vekilim, Şanlıurfalı milletvekili arkadaşlarımız da burada. Şanlıurfa'nın bu elektrik sorununu nasıl halledilecek? Şanlıurfa'da elektriklerin kesilmesiyle ilgili meclis ne zaman ilgilenecek? Yani bu konuda Şanlıurfalara bir üvey evlat muamelesi görmesini istemiyoruz başkanım. Teşekkür ederim, saygılarımı sunarım.
Say- Sayın Tanal, şimdi sizde bir şey var, bir sıkıntı var. Çöpü Urfa müftüsüne soruyorum. Belediye orada duruyor, gidiyorsun Urfa müftüsüne. Elektriği bana soruyorsun. Sence de bu işte sanki sen çözüm aramıyorsun da başka bir muhatap arıyorsun gibi. İnşallah bir gün Enerji Bakanı olursam bu Urfa'ya özel bir önem vereceğim. Birleşime on beş dakika ara veriyorum.